Saat. Baykuşların uğultuları gecenin dehlizlerine doğru kaçarken arkamdan bana doğru gelen bir ayak sesi duydum. Karın hışırtısı korkularıma karışıp gidiyordu. Kanım çekildi. Kendimde irkilecek güç bulamadım Ayten. Ayak sesi bana her an biraz daha yaklaşıyordu. Tüm endişelerimi tetikliyordu. İnincinin top oynadığı bu saatte ölümün derin sessizliği tüm vücudumu sarmalamıştı. Karların hışırtısıyla gelen bu kişi kim bilir ne kadar ayak izi bırakmıştı ardında. Korkularım damdan sarkan sivri buzlar gibi yüreğime saplandı. Bu soğuk gecede insan terler mi Ayten? Ter içinde kaldım. Soluklarım hızlandı. Öyle hızlandı ki nefes almaya yetişemedim. Boğulacağım sandım. Kalbimin atışları göğsümü baskılamaya başladı. Korkuyordum. Ayak sesleri daha bir yaklaştı, yaklaştı. Halbuki on adım sonra apartmandan içeri girecektim. Ha gayret dedim kendi kendime. Camdan biri çıksa, çaresizliğimi ah bir görse diye dua ediyordum. Ayak sesleri öylesine yaklaştı ki adamın nefesini ensemde hissetmeye başladım. Arkama bakacak cesareti kendimde bulamadım derken birdenbire iyicene yaklaşmış olmalı ki ayı pençesi gibi elleriyle ağzımı bir anda kapatıverdi. Sakın sesini çıkartma dedi. Gecenin karanlığında parlayan bıçağı boynuma dayamıştı. Bağırsan gebertirim dedi. Bıçağın sivri ucu boğazıma batıyordu. Yüzüne baktım. Artık sonum gelmiş olmalı diye düşündüm. Adamın sol yanın, yanağında derin bir falçata izi vardı. Gözlerinde ise korkunç bir nefret. O yüzü asla unutmayacağım Ayten. Can pazarında alışveriş yaparken düşlerimde bebeğim vardı. Ölüm öncesinde oğlumun fotoğraf karesi. Haykıramadım, bağıramadım. Ölüme bu kadar yaklaşmışken saniyelerin altın ayarını hisseder olmuştum. Tüm sokak karanlıktı. Yalnızca sokak lambası yanıyordu. Binalarda ise ışık yoktu. Saldırgan çantamı alıp gitsin istiyordum. Gitmiyordu. Çantam karların üstüne düşmüştü. O cani ise çantama bakmıyordu bile. Besbelli bedenimde altın arayacaktı. Kollarımda, boynumda. Aradığını asla bulamayacaktı. Parmağımda alyans, çantamda kirli orkitimden başka bir şey yoktu. Gecenin bu saatinde dışarı çıkabilen kadının ancak bir yosma olabileceğini sanmıştı. Nereden bilecekti ki takı diye kocamın hayasızlığını üstümde taşıdığımı, İş çıkışı beni almadığı, almaya gelmediği için bunları yaşadığımı, ben caniyle boğuşurken şimdi kocam bana yalnız on adım ötede. Sobanın arkasında uyuz bir kedi gibi kıvrılmada. Caninin ikinci hamlesi saçlarımı eline dolayıp beni yere çakmak oldu. Başımdan sıcak bir şeylerin aktığını hissettim. Mahallenin başında bir inşaat bulunuyordu. Etrafında yere saçılmış taşlar, tuğlalar. Saçlarımı ellerine dolamış, kafamı kaldırımlara kaldırıp kaldırıp vuruyordu. Kendimi kurbanlık koyun gibi hissediyordum.
Kar ve fırtına geceyi daha bir korkunç hale getiriyordu. Sanki caniyle işbirliği yapıyordu. Bedenim, ruhum, musum, yorgunum, anlıyor musun Ayten? Boynu devrilesice herif. Hangisi Ayten, hangisi? Her ikisi de kız, anlat, meraklandırma daha fazla. Öyle doluyum ki Ayten, nefes almak, bağırmak, haykırmak isterdim. İçimi boşaltabilseydim eğer böğüre böğüre ağlamak isterdim. Alıcısı olmayan yoklar var bende. İster misiniz derdim mesela. O caniyi unutup bizim bağnaz herifi şikayet ettim Tanrı'ya o anda. Cani kendinden bekleneni yapıyordu. Bizim herifse tam aksine. Yine bir baykuş uğultusu duydum karanlığın ışıldadığı beyaz gecede. Yürek atışlarım kesilip korkularım dondu. Tipi cadde ve sokakları esir almış, soğuk karanlıkla köşe kapmaca oynuyordu. Hayvanlar da insanlar gibi ağır ve derin uykuya dalmıştı. Vakit gece yarısının epey uzağındaydı. Şimdi evim olay mahalline on adım ötede. Sesini çıkarma derken kollarımı ve boynumu elleriyle yokladı. Gözlerim ileride duran boş inşaat alanına takılmıştı. Cani saçlarımdan tutup beni sürüklemeye başladı. İnşaatın olduğu yere doğru çekiştiriyordu. O anda imdat, imdat diye bağırmaya başladım. Adam ağzımı kapattı. Ben çırpınmaya devam ederken karşı apartmandan bir pencere açıldı. Beyaz başörtülü teyzeyi gören adam çantamı alıp sırra kadem bastı. Kendimi boş bir çuval gibi saldım karların üstüne ve yalnızca ağladım, ağladım, ağladım. Vücutumun altında kalan karlar erimiş, ayakkabımın biri ötelere savrulmuştu. Yerden kalktım. Topallayarak on adım uzaklıktaki evime girdim. Saçlarım yolunmuş tavuk gibi, yüzüm gözüm kan içindeydi. Zile basınca kapıyı açtı mendebur. Beni görür görmez ne oldu sana diye bağırmaya başladı. Ben de gizli olduğunu bilmediğim bir hışımla kocamı kapıdan dışarı ittim. Oğlum uyandı, bize baktı ve ağlamaya başladı. Git onu bul dedim. Gecenin bir yarısı apartmanda bağırıyordum. Aklım başımda değildi ki Ayten. Bizim adam dışarı çıkıp bir saat sonra geldi. Bir elinde ayakkabının teki, bir elinde kol saati. Heyecanla avcunu açıp bana göstererek, adam seninle boğuşurken saatini düşürmüş, aldım, yedek parça olarak kullanırım demesin mi Ayten? Kan beynime sıçradı. O geceden sonra iblis Taceddin'den tüm sanrıları satın aldı. O gece ruhumu donduran olay kardan da soğuktu. İşte bu yüzden bedenim, ruhum, usum, yorgunum, anlıyor musun Ayten?